Çünkü her okuduğum kitapta bir basamak daha yukarıya çıkarak sorunuma daha üstten bakmaya başlıyorum. Bir kitap okudum, buradan bakıyorum. Bir kitap daha okudum, buradan bakıyorum. Bir kitap okuyorum, buradan bakıyorum. Şöyle bir dakika rahat oturalım. Bacağımı toplayayım. Sizin karşınızda daha rahat olayım ki söyleyeceğim şeyleri daha rahat aktarayım. Bugün bir değişiklik yaptım. Kahveyle değil, bitki çayıyla karşınızdayım. Tüy düşmüş içine. Of Barney ya. Aldık. Kanalıma abone olun. Videoyu da beğenin. Selam, hoş geldin tekrar kamera karşısına. Hoş geldin tekrar benim videoma. En başta sana en içten teşekkürlerimi sunmak istiyorum. Sürekli videolarımı izlediğin için, yorum yaptığın için, destek olduğun için ve benim fikirlerime, söylediklerime değer verdiğin için gerçekten çok içten bir şekilde teşekkür ediyorum sana. İyi ki varsın. Şimdi bugünkü konum benden son zamanlarda sürekli istediğiniz bir olay üzerine. Şimdi bu videomda sizlere benim nasıl çok fazla kitap okuduğumdan, günde nasıl bir tane kitap bitirdiğimden, elime aldığım bir kitabı bitirmeden bırakmadığımdan, yani anlayacağınız üzere nasıl daha çok kitap okuyabileceğinizden bahsedeceğim. Hem de benim yöntemlerimle. Neden benim yöntemlerimden bahsedeceğim? Çünkü bunlar çalıştığı, ispatlanan, çalıştığı kesin olan ve benim uygulayıp, deneyimleyip hayatımda faydasını gördüğüm yöntemler. Çünkü ben günde bir tane kitap bitiriyorum. Çünkü ben her gün kitap okuyorum. Elime aldığım bir kitabı bitirmeden bırakmıyorum. Kafaya takmış bir haldeyim. Saplantılı bir şekilde. Sesim kurudu, biraz şundan içelim. Böyle arada sırada kahveye ara verip birkaç bardak bitki çayı içmek de iyi geliyor. Hoşuma gidiyor açıkçası böyle değişik içecekler hazırlamak. Evet, son zamanlarda bana bu soruyu çok sordunuz. Nasıl daha çok kitap okuyabiliriz? Nasıl günde bir tane kitap okuyabiliriz? Günde bir tane kitap okuyacak zamanı nasıl buluyorsun? Kendine her gün kitap okuyacak zamanı nasıl yaratıyorsun? Nasıl bu şekilde çok fazla kitap okuyabiliyorsun tarzında bir sürü sorularınız oldu. Şimdi bunların hepsine genel bir şekilde cevap vereceğim. Çünkü herkes bu cevaplardan kendine bir pay çıkartıp eminim kitap okuması için kendine yararlı şeyler sağlayabilir. Şimdi konuya şöyle giriş yapmak istiyorum. Kitaplara son derece saplantılıyım. Evet, bu arkamda gördüğünüz kitaplar benim hayatımın baş köşesinde yer alıyor. Acayip fazla değer veriyorum kitaplara. Çünkü çok hoşuma gidiyor. Bundan iki sene önce mi hatırlıyorum da iki sene öncesinde hiç kitap okumuyordum. Hatta hiç. Yani ömrü hayatım boyunca bundan iki sene öncesi hariç toplam okuduğum kitap hayatımda birinin parmaklarını geçmezdi. Ama son iki sene içerisinde nereden baksanız yüz elli iki yüz kitap arası okuyabilmişim. Okumuşum daha doğrusu. Bunların hepsi de arkamdaki kütüphanemde yer alıyor. Tabii bunların daha fazlası arkadaşlarımdan aldıklarımda. Onları tabii ki okuduktan sonra geri verdim. Şimdi günde bir tane kitap okuyabilmek için önce her gün kitap okumaya başlamanız gerekiyor. E her gün kitap okumaya başlayabilmeniz için ise önce kendinize kitap okuma alışkanlığını kazandırmanız gerekiyor. Ve bunu kazandırabilmek için, kendinize kitap okuma alışkanlığını kazandırabilmek için ise sizin daha en baştan kitapların gerçekten bize çok fazla yarar sağlayabileceğini, bizim için çok önemli olabileceğini anlamanız gerekiyor. İşte ben de sürekli videolarımda size bunu yapmaya çalışıyorum. Sizin sürekli kafanıza kitapların gerçekten çok yararlı şeyler olduğunu, çok eğlenceli, çok keyifli ve çok efsane birer kağıt parçası olduğunu sizlere aktarmaya çalışıyorum. Neden mi? Çünkü son iki senedir yaptığım bütün her şeyi, kendime edindiğim, kendime kazandırdığım bütün yeteneklerimi ve şu an yaşamakta olduğum Hayatı tamamen bu okuduğum kitaplara borçluyum. Bu okuduğum kitaplar sayesinde hayatıma daha bilinçli bir şekilde bakıp, daha büyük bir şekilde görüp sorunlarımı daha kolay bir şekilde halledebiliyorum. Çünkü her okuduğum kitapta bir basamak daha yukarıya çıkarak sorunuma daha üstten bakmaya başlıyorum. Bir kitap okudum, buradan bakıyorum. Bir kitap daha okudum, buradan bakıyorum. Bir kitap okuyorum, buradan bakıyorum. Ve bu sayede karşıma çıkan her soruna daha kolay baş ediyorum. İşte bunların hepsini okuduğum kitaplara borçluyum. Tamam, şu an bana kızdığınızı hisseder gibiyim. Hadi Burak, nasıl hızlı kitap okunduğundan, nasıl günde bir kitap okunabileceğinden bahset bize. Geç şimdi şu her zaman bahsettiğin şeyleri diye söyleniyorsunuzdur eminim. Tamam, bunlara geçiyorum. Nasıl hızlı kitap okuyorum biliyor musun? Kitap okumayı çünkü saplantılı bir hale getirdim. Kendimi ilk başlarda bu özelliği kazandırabilmek için bir anda bıçak gibi o eski özelliklerimin hepsini bir kenara atıp eski Burak'ı, kitap okumayan o yıkık, ezik, gereksiz, boş Burak'ı bir kenara atıp bir anda kendimi kitap okumanın içerisine attım. Dedim ki kendi kendime, Burak bu kitabı bugün bitireceksin. Başka yolu yok. Sonra ertesi gün Burak bugün de bu kitabı bitireceksin. Başka bir yolu yok. E sonra ne oldu? O kitabı o gün bitirdim. Ertesi gün ikinci kitabı bitirdim. Sonra iki kitabı üst üste koydum. Bir baktım güzel bir hissiyat oluşturdu bende. Çünkü okuyup bitirmişsin, harcamışsın sayfaları, yalayıp yutmuşsun tüm kelimeleri, cümleleri, yazarın söylediği her şeyi ve üst üste koymuşsun kitapları ve karşında böyle iki tane koca koca kitap duruyor. Ve içimde gerçekten çok güzel bir his oluşmaya başladı. Tamamlanmışlık hissiyatı oluşmaya başladı. Sonra üçüncü gün üçüncü kitabımı okudum. Tabii bunlar genelde ince, biraz da okunması kolay kitaplardı ama üçüncü kitabımı da okuyup oraya koyunca artık o hafta her gün bir tane kitapla haftamı kapatmıştım. Yani yedi kitabı haftanın sonunda üst üste koyup güzel bir fotoğraf çekmiştim. Çok iyi hatırlıyorum o zamanlarımı. Ve daha sonra bir baktım o bir hafta sonunda ya etrafıma sadece henüz yedi kitap okumuşken daha farklı bakıyorum. Daha farklı gözlerle etrafımı gözlemliyorum. Bir yere baktığımda oranın sadece kuru ve beyaz olduğunu değil de hafif kirli ve beyaz olduğunu fark edebiliyorum. Ve okuduğum kitaplar sayesinde yaşamak istediğim hayata daha kolay ulaşabileceğimi fark ettim. Daha o ilk haftadayken. E sonra bu kitap okuma alışkanlığımı devam ettirmeye başladım. Çünkü kendimde bir zorunluluk haline getirmiştim. Bakın, istekten çıkmıştı artık bu kitap okuma benim için. Zorunluluk haline dönüşmüştü. Çünkü o zamanlarda tutunacak bir dala ihtiyacım vardı ve kendime gerçekten tutunabilecek çok sağlam bir dal olduğunu fark ettim bu kitapların. Ve sımsıkı tutundum. O en çaresiz, en kötü ve en çok dipte olduğum o zamanlarda sadece kitaplara tutundum. Hayatımı sadece kitaplara adadım ve sürekli okuyarak her bulduğum şeyi, her bulduğum kitabı nereden bulduysam, hangi konuda olursa olsun hep okudum. Sadece okudum. Ve amacım şuydu: kendime büyük bir kütüphane oluşturabilmek. Zaten kendime büyük bir kütüphane oluştururken haliyle illaki başarılı olacaktım. Çünkü çok fazla kitap okuyup ve kişisel olarak büyük bir kütüphanesi olan hiçbir insanın başarısız olmadığını gördüm bu hayatta. Çünkü etrafınızdaki örnekleri gözünüzün önüne getirebilirsiniz. Elon Musk, Bill Gates, Warren Buffett gibi milyoner pek çok ismin kendilerine ait şahsi binlerce kitaptan oluşan kütüphaneleri var. Ve hepsi kitap okumayı gerçekten hayatlarının en baş köşelerine koymuş insanlar. İşte bu yüzden böyle konuşuyorum. Bu yüzden sizler için kamera karşısına geçip hızlı okuma tekniklerinden bahsedemiyorum. Çünkü hızlı okumak da, kitap okumak da, her gün düzenli kitap okuyabilmek de her zaman Sizin içinizde yatıyor. Eğer siz bunu gerçekten istemiyorsanız, kitap okumanın ne anlama geldiğini, neden kitap okumamız gerektiğini bilmiyorsanız, neden kitap okumamız gerektiğini anlayamıyorsanız düzenli olarak kitap okuyamayacaksınız. Günde bir tane kitap bitiremeyeceksiniz. Hatta ayda bir tane bile kitap okuyamayacaksınız. İşte bu yüzden sizlere ısrarla bundan bahsediyorum. Kitap okumanın ne anlama geldiğinden. Ben kitap okumayı saplantı haline dönüştürdüm. Ben günde bir kitap okumayı kendimde ya net bir şekilde ilke edindim. O gün kitap okumadan güne başlamıyordum. Sabah sırf kitap okuyabilmek için daha erken uyanıyordum. altıda kalkıyordum. Eğer sekizde işe gideceksem, okula gideceksem ya da işlerim benim dokuzda başlayacaksa daha da erken uyanarak o ilk iki saatimi sadece kitap okumaya ayırıyordum. Ve yaklaşık o ilk iki saat içerisinde e, nereden baksanız bir üç yüz ila dört yüz sayfalık kitabın yarısı bitiyordu. Hatta son zamanlarda artık tamamı bitiyor. Ama ilk zamanlarda yarısını o ilk sabahın ilk saatlerine bitirip kalan yarısını ise günün arta kalan vakitlerinde, boş bulduğum zamanlarda kendime zaman yaratarak, bakın zaman bularak değil, kendime kitap okumak için zaman yaratarak o kitabı bitiriyordum. Ve bitirdikten sonra gerçekten içimde çok güzel bir his oluşuyordu. Kitabı bitirme hissiyatı. Bunu sadece düzenli olarak kitap okuyan insanlar anlayacaktır. Kitap okuma alışkanlığı kazanabilmeniz için kendinizde bunu bir istek haline dönüştürmemeniz gerekiyor. Yani bedeninizin, bilinçaltınızın kitap okumayı istemesini beklememeniz gerekiyor. Çünkü hiçbir zaman kitap okumayı istemeyeceksiniz. Hiçbir zaman bilinçaltınız sizi kitap okumanız için zorlamayacak. Kitap okumanızı bilinçaltınız istemeyecek. Çünkü bilinçaltımızın çalışma mantığı nasıl biliyor musunuz? Bilinçaltınız her zaman sizin daha rahat koşullar içinde daha rahat bir şekilde oturup hiçbir iş yapmamanızı ister. Oturup televizyon başında koltuğunuza yayılmanızı ister. Düzenli bir iş yapmanızı, düzenli olarak işe gidip gelmenizi, arta kalan zamanlarınızda bomboş bir şekilde hayatınızı sürdürmenizi ister. Bilinçaltı sizin daha fazla sorumluluk almanızdan kaçınmanızı sağlar. İşte bu yüzden önce bilinçaltınızı kandırmak zorundasınız. Bilinçaltınızı karşınıza almak zorundasınız. Ben bu şekilde başardım. Ben şu anda sırf bu sayede her gün bir tane kitap okuyabiliyorum. Çünkü bilinçaltıma savaş açtım. Bilinçaltıma savaş açarak bilinçaltıma açtığım bu savaşı kazanıp galip geldim. Ve artık düzenli olarak kitap okuma alışkanlığını tam içimde kazanabildim. Çünkü kitap okumanın gerekliliğini en dip noktasına kadar anlayabilmiştim, fark edebilmiştim. Sizin de bu noktada kitap okumanın gerçekten işe yaradığını, kitap okumanın gerçekten hayatımıza neler değiştirebileceğini ve kitap okumanın bizi olduğumuza nasıl daha güçlü, yenilmez, başarılı ve bilinç seviyesi yüksek bir insan haline getirebileceğini anlamanız gerekiyor. Bunun için de hem benim videolarımı hem de diğer YouTube'daki ya da diğer kaynaklardaki videoları izleyebilirsiniz. Bir sürü araştırmalar yapabilirsiniz. Ya da bunlarla hiç uğraşmayıp etrafınızda en başarılı milyoner insanların hayatlarına göz gezdirebilirsiniz. Bakın onların hayatlarında en önemli yerlerde ne yer alıyor? Sadece kitaplar. Bill Gates'in sadece kitap okumak için her sene düzenli olarak inzivaya çekilip sadece kitap okuduğunu biliyor muydunuz? Yani milyonlarca dolar parası olan yetmiş yaşındaki insanın sadece kitap okumaya hala zaman ayırdığını biliyor muydunuz? İşte bunlardan size sürekli bahsediyorum. Size sürekli kitapların, kitabı yazan kişinin onlarca senelik tecrübesinin küçük bir iki kapak arasına sıkıştırılmış konsantre hali olduğundan bahsediyorum.
Evet, kitabın anlamından, neden kitap okumamız gerektiğinden size yine bahsettim. Yine kendimi tutamadım. Yine sürekli bunları anlattım. Çünkü bunlarsız yola çıkılmaz. Bunlarsız asla kitap okunmaz. Bunları bilmeden, bunların farkına varmadan kitap okuyamazsınız. Kitap okuma alışkanlığını hele hiç kazanamazsınız. Ben her zaman kendime kitap okuma zamanları yaratıyorum. Kendime kitap okuyabileceğim anı en değerli hale getirmeye çalışıyorum. Çünkü benim için kitap okumak son derece saygın bir eylem. Son derece önem gösterilmesi gereken bir eylem. Öyle boş boş kitap okuyamam. Öyle boş bir şekilde sadece otobüslerde, metrolarda, tramvaylarda, yolculuklar arasında bana arta kalan zamanlarda kitap okuyamam. Benim için kitap okumak sadece zaman ayrılması gereken bir eylem. Sadece o zaman içerisinde yapılması gereken bir eylem. Bu yüzden kahvemi yapıyorum. Oh mis gibi sıcak sıcak. Oturuyorum okuma köşeme ya da kitaplığımın başına. Seçiyorum o gün okumam gereken kitapları. Alıyorum karşıma ve okumaya başlıyorum. Genelde sessiz, bazen de eğer sessizlikten rahatsız olursam çok hafif bir klasik müzik açarak sadece kitap okumaya kaptırıyorum kendime. E zaten yaklaşık bir iki saat sürüyor bu da ve bu bir iki saat içerisinde de o elime aldığım kitabı bitirmiş olarak kalkıyorum koltuğumdan. Ve o kitabı bitirdiğimde o koltuğa oturan Burak'tan bir fazla daha olarak kalkıyorum. O koltuğa oturan altmış yedi puanlık Burak'tan yetmiş yedi puanlık Burak olarak kalkıyorum. Her okuduğum kitapta puanım daha da artıyor, bilinç seviyem daha da yükseliyor ve hayata bakışım daha da genişliyor. Her okuduğum kitaptan sonra. Çünkü her okuduğum kitapta o yazan kişinin hayatını öğreniyorum. Kitabın yazarının hayatındaki tecrübelerinden de faydalanıyorum. Yani her okuduğum kitaptan sonra daha tecrübeli ve daha güçlü bir olarak o koltuğumdan kalkıyorum. Vay be! Bu son verdiğim örnek çok güzel oldu. Çok hoşuma gitti. Ama videolarımın gerçekten çok uzadığını fark ettim son zamanlarda. O yüzden üzülerek şu anda bu videoyu burada kesiyorum. Eğer kitap okumakla alakalı sorularınız varsa ve bu videonun yetersiz olduğunu düşünüyorsanız, daha fazla kitap okuma taktiklerinden, daha fazla günde nasıl bir kitap okunabileceğinden bahsetmemi istiyorsanız yorumlar kısmına belirtirseniz ben de sizlere tekrar devam videolarını çekeceğim. O halde şimdilik görüşmek üzere.